Rabbim. E istediğin istediğine veren ve istediği zaman almak kudretine sahip olan Allah Allah zandarı beceride harekete geçiren kullarını kalp gözünü açıp Rabzayı pak nuruyla nurlandıran ve alem ervahta bizlere lefti bu Rabbikum mutabına muhatap ederek Müslüman olarak yarattığın, lütfettiğin bu büyük lütfundan bizleri ilelebet ayırma ya Rabbi. Olur Mevla sen cümleden Allah bizim için oldun lütfunla cennetin me'va ve sekâmü Rabbuhum şeraban tahura kasesinden sudan kullarından eyle ya Rabbi. Karanlık kabre vardığımız zaman Surayı Mülk'ün gelir hemen men rabbuka men rabbuka men nebiyyüke ve mâ dinüke sualını sorduğu zaman Rabbim cümlemizi hasaneye buraya koyduğumuz kardeşimize de bu suallere cevap vermeye kendilerine muktedir eyle ya Rabbi. Okunan Sure-i Celile'den hasıl olan sevabı evvelemize Tulaysa mevcuda şefil o saat fi emel esad. Hakkında levleke levleke leme halaktul eflak buyurulan ve şanı zâ estaizu billah bismillah ve mâ erselnâke illa rahmeten lil âlemin buyurulan. Halen Medine-i Münevvere'de hayat-ı manevi hay olan derdimizin dermanı, gönlümüzün sultanı, başımızın tacı, yaralarımızın ilacı olan Hazreti Muhammed'in Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ruhuna hediye edip haberdar eyle. Ondan hazır olan sevabı Hazreti Adem aleyhisselamın da ruhuna hediye edip haberdar eyle. O ikisi ve ikisi arasında ne kadar Peygamber Efendilerimiz, Resuller Efendi, Resul Efendilerimiz gelip geçmişlerse onların da ruhlarını hediye eyledik haberdar eyle. Peygamberimizin Allah ashabının sahibesini tavin et ve bu davine ruhlarını hediye eyledik haberdar eyle ya Rabbi. Şuraya tevdi ettiğimizin kardeşimizin de ruhunu hediye edip haberdar eyle. Kabirlerini min riyazıl cennet eyle. Huferi min huferi niran olmaktan mahzun ve muhafaza eyle ya Rabbi. Şu civar kabristanlıklarda ve şu kabristanlıkta yatmakta olan merhum ve merhumelerin ruhlarını hediye edip haberdar eyle. Şu cemaat-i Müslüminin de bu alemden öbür aleme irtihal eden ana baba akraba talukatlarından olanların da ruhlarını hediye edip haberdar eyle ya Rabbi. Filistin'de şehit olan, Gazze'de şehit olan kardeşlerimizin de ruhlarını hediye edip haberdar eyle ya Rabbi. Onlara en kısa zamanda kurtuluş yollarını nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Onlara zulmedenleri de kahru perişan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi birlik beraberliğimizi daim eyle, birlik beraberliğimizi bozmak isteyenlere fırsat verme. Amin amin. Bir hürmeti daha ve Yasin geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için, Habibullah ruhu için ve şuraya koyduğumuz merhumun ruhu için. Lillahil Fatiha. Görüşürüz. Allah razı olsun.
Hoş geldiniz vekilim.
Başın sağ olsun. Yarın başın sağ olsun tekrar.
İlham abi sağ ol.
Bolu'daydım anca gidebildim.
Tamam. Muzaffer abi hoş geldin. Hoş.
Engin Bey nasıl? İyi mi? Başın sağ olsun.
Sağ ol abi. Çok sağ ol.
Bol, Bolu'daydım ya anca gelebildim.
Hepimizin başı sağ olsun.
Helal olsun.
Geçmiş olsun.
Ya.
Hoş geldin.
İşte bir dost daha.
Ha? Ha.
Bir dost daha gitti işte.
Ya evet. Beraber çalıp çeviriyorduk. Öğretmen gibi yani. Ne haber Tura? İyi mi? Merhaba abicim. Başın sağ olsun abi.
Hocam tesadüf ben kazaya denk geldim. Ben de Taşkes'ten geliyordum.
Hmm, ben hemen geldim ya.
La kim dedi Hulusi, eyvah dedim ya. Hulusi abi deyince hastaneye gittim arkasından.
Ha.
Zaten kurtaramadılar ya. Bir saat uğraştılar orada ya.
Oradaydım ben.
Ben de geldim hastaneye nerede?
Şey, muhtar da oradaydı.
Taşkes'ten geliyordum ben.
Hastaymış muhtar. Hastayım diyordu.
İdris mi?
Ha.
Ona var onu fakir
Oo Fikret abicim hoş geldin. Nasılsınız?
İyiyim İlham abi sen?
Sağ ol abi. İşte.
Teyzemin oğlu.
Ya dün orada. Ha öyle mi?
Hı.
Ya.
Annesiyle kardeş çocuklarıyız. Annesi.
En son şeyden saz çaldıktı biliyor.